Merhaba, burası Beyefendi Restoran. Merkezde şık ve huzurlu bir ortamda her gün saat on altıya kadar ev yemeği lezzetinde sulu yemek servisi veriyoruz. Menümüzde güne sıcak bir çorbayla başlıyor, özenle pişen sulu yemekler, pilav, yardımcı lezzetler ve tatlıya kadar uzanan dolu dolu bir tablo sunuyoruz. Yemek listemiz her gün ve her hafta değişiyor. Böylece her gelişinizde taze ve farklı lezzetlerle karşılaşıyorsunuz. Kullandığımız ürünlerde ise kalite ve özen bizim için vazgeçilmez. Özellikle kamu personelleri, beyaz yaka çalışanlar ve öğrenciler için hem hızlı hem doyurucu hem de keyifli bir öğle yemeği ortamı oluşturduk. Ustalıkla pişen yemeklerin sakin ve temiz bir mekanda sunulduğu güvenilir bir adres arıyorsanız Beyefendi Restoran'da yeriniz hazır. Afiyetle bekleriz.